Ekonomi yönetimi paranın KKM'nin kur korumalı mevduatın dışına çıkmasını engellemek için önlem üzerine önlem alıyor. Bütün kaçış yollarını kapatmaya çalışıyor. Bugün yürürlüğe giren uygulamayı, yeni uygulamayı dünkü videoda görmüştük. Şirketleri döviz satmaya zorlayan uygulama. Bugün de Merkez Bankası'nın bankalara gönderdiği muhtıra mektubu ortaya çıktı. Muhtıra mektubu diyorum, eski dilde uyarı demek. 4 uyarı var bu mektupta bankalara ve bunların en önemlisi diyor ki Merkez Bankası bankalara TL mevduata yüksek faiz vermeyin. Nereden çıktı diyeceksiniz bu. Geçen hafta piyasalarda bazı bankaların %30'a yakın TL'ye faiz vermeye başladığı konuşuluyordu. Hatta bunlardan birinin Akbank olduğu bankavitrini.com'da yer almıştı. %30 yüksek bir faiz. Neye göre yüksek faiz? KKM'deki %13,5'a göre epey yüksek bir faiz. Yani KKM'de biliyorsunuz Merkez Bankası'nın politika faizinin en fazla 3 puan üzerinde faiz verebiliyor bankalar. %13,5 ediyor şu anda. Diğer yanda %30 TL mevduat faizi, bu koşullarda parasını KKM'de tutanların bir kısmı ayrılıp TL mevduata geçebilir. İşte bunu engellemeye çalışıyor Merkez Bankası. Diyeceksiniz ki KKM'de döviz getirisi yok muydu? Vardı, yakın zamana kadar vardı ama dolar yerinden kıpırdamadığı için artık o da kalmadı. 25 Ekim'de ilk defa KKM mudileri döviz getirisi almadılar. Sadece bankaların verdiği faizi alıp yollarına devam ettiler. Bankaların verdiği faiz de şu anda %13,5. Bu koşullarda işte bir kısmı en azından KKM'ye geçebilirdi. Merkez Bankası bu mektubu yazmamış olsa bu mektuptaki uyarı hemen etkisini gösterdi. Akbank'ta mesela mevduat faizi yine %21-22 civarına indirilmiş. Bu mektupta 3 uyarı daha var. Bazı kredi kullanan müşteriler paralarını KKM'de tutuyormuş. Bunu engellemelerini de istiyor bankalardan Merkez Bankası. Biliyorsunuz mesela son çıkan Halkbank'ın açtığı esnaf paketinde kredi faizi yıllık %7,5. %7,5'la krediyi al, %13,5'luk KKM'ye yatır, taş atıp kolun yorulmadan para kazan bir yılda. Bunu engellemeye çalışıyor. Üstelik önümüzdeki haftalarda biliyorsunuz yeni düşük faizli başka paketler de açılacak ve burada ortaya çıkacak, doğacak arbitrajın, yani aradaki farkın sağlayacağı getirinin şimdiden önüne geçmeye çalışıyor Merkez Bankası. İki uyarı daha var. Biri bankaların döviz işlemleriyle ilgili. Bunu daha önce görmüştük aslında. Bazı bankalar geç saatlerde yurt dışıyla TL dolar döviz işlemi yapıyormuş. Yani yurt dışına TL verip karşılığını döviz alıyorlar. Bunu da engellemeye çalışıyor. Çünkü yurt dışında bazı yatırım kuruluşları ellerine geçen TL ile Türk lirası karşıtı pozisyon, kısa pozisyon alıyorlar. Yani TL'nin düşüşüne oynuyorlar. Sığ piyasalarda, yani gece piyasalarında bu etkili de olabiliyor. Bunu engellemeye çalışıyor Merkez Bankası aynı zamanda.
Ve bu arada bir de bankaların bir uyanıklığı mı demek lazım, yoksa bu katı kurallarda para kazanma çabası mı demek lazım? Bazı bankalar kredi müşterilerine aldıkları kredinin bir kısmını vadesiz mevduatta tutun koşulunu ileri sürüyormuş. Bu da sonuçta kağıt üzerindeki faizin daha üzerinde bir faiz oluşmasına neden oluyor kredilerde. Çünkü maliyet artıyor. Öyle ya, paranızın bir kısmını vadesiz mevduatta tutuyorsanız o zaman maliyetiniz artıyor anlamına gelir. Bunun da işte önüne geçmeye çalışıyor. Yani tam saha baskı var bankalar üzerinde, içeride. Sadece içeride de değil bu arada, yurt dışında da özellikle sendikasyon kredilerini yenileyen bankalar yurt dışında uluslararası piyasalarda ciddi bir baskıyla karşı karşıya. Çünkü dünya piyasalarında da faiz çok artmış durumda. Ve bu kadar yüksek faizden bankalar borçlanmak istemiyorlar ve bir kısmını o nedenle sendikasyon kredilerinin yenilemiyorlar ve ödüyorlar, geri ödüyorlar. Bunun son örneği TEB. 200 milyon euroluk kredisinin %67'sini yenilerken kalanını ödemeyi tercih etti. 507'nin sosyal medyada bir finans profesyoneli verdiği bilgi. Çünkü bu sendikasyon kredisinin maliyeti dolar bazında %8.26'ya yükselmiş. %8.26 çok yüksek bir faiz gerçekten bankalar için. Bu faizden krediyi yenilemek yerine neredeyse üçte birini TEB ödemeyi tercih etmiş. Ve şimdi içinde bulunduğumuz aylarda diğer bankaların da sendikasyon kredileri var. Onların da faizi çok yüksek olacak. Onlar da bir kısmını geri ödemeyi tercih edebilir. Bu da elbette Merkez Bankası'nın rezervleri üzerinde baskı oluşturur. Çünkü sonuçta bir döviz ödemesi gerçekleştirecekler. Ne kadarlık sendikasyon kredisi var yıl sonuna kadar? 507'nin verdiği bilgiye göre 7 milyar dolarlık sendikasyon kredisinin bankalar tarafında vadesi geliyor. Bunun üzerine bir de reel sektör şirketlerinin sendikasyon kredilerini ekleyelim. Üçte birini ödemeyi tercih ederse bankalar TEB'in yaptığı gibi bu işte 2-3 milyar dolarlık bir geri ödeme anlamına gelecek. Ama bunların şu anda henüz daha dolar TL üzerinde bir etkisini görmüş değiliz. Bugün de yatay. Dolar TL %0.02 diyor benim ekranım. 18.61. Haksızlık etmeyelim. Geçen hafta 18.60'ın altındaydı. 18.59'daydı. Şimdi bu hafta bir miktar yükseldi. Yüksele yüksele 18.61'in biraz üzerine yükseldi. Daha ne kadar buralarda kalır? HSBC portföyün bu konuda bir değerlendirmesi var. Merkez Bankası'nın rezerv satışlarıyla ve bu arada Rusya'nın Türkiye'ye sağlamış olabileceği doğalgaz ödemelerinin ertelenme imkanıyla bir miktar daha kur buralarda kalabilir diyor HSBC portföy.
Biliyorsunuz Ankara Moskova'dan bu yılki doğalgaz ödemelerinin gelecek yıla ertelenmesini istemişti. Bloomberg bu konuda daha önce bir haber yayınlamıştı. Bu da Merkez Bankası'nın rezervleri için kritik bir gelişme. Çünkü her kış BOTAŞ, kamu kuruluşu, doğalgaz ithalatını yapan kuruluş, çok ciddi tutarda döviz ödemesi yapıyor Rusya'ya. Ve her ödeme tarihinde de Merkez Bankası'ndan ciddi tutarda döviz alıyor. Yani Merkez Bankası'nın rezervleri üzerine baskı oluşturuyor. Bunu engellemek, bunun önüne geçmek için Ankara Moskova'dan en azından bu yıl gelecek yıla kadar doğalgaz ödemelerinin ertelenmesini istemişti. Ve işte HSBC Portföy diyor ki bu sabahki raporunda bu talep Moskova tarafından kabul edilmiş olabilir. Bunlar doları bir süre daha buralarda tutabilecek faktörler, iki faktör. Ama diğer yandan bir de Türkiye'nin yapısal problemleri var. Onlar da TL üzerinde değer kaybı yönünde baskı yapıyor. Bunlardan biri cari açık. Türkiye'nin cari açığı çok hızlı büyüyor. Diğeri ise biraz önce gördüğümüz sendikasyon kredilerinin 1/3'ünün geri ödenmeye başlanmış olması. HSBC de buna dikkat çekmiş. Sendikasyon kredilerinin yenilenme oranının %60-80 aralığına gerilemesi TL için risk oluşturuyor diyor HSBC Portföy. Borsa İstanbul dünkü güçlü yükselişini bugün de sürdürdü. Çünkü Türkiye'de enflasyondan kaçmak için pek başka seçenek yok. Bundan yararlanıyor Borsa İstanbul. BIST 100 endeksinde yine %2'ye yakın bir değer kazanımı var. Bu arada bilanço mevsimindeyiz. 3. çeyrek bilançoları geliyor ve buna bağlı olarak da yatırım kuruluşları yatırım tavsiyelerini ve hedef fiyatlarını yeniliyorlar. Şişecam bilançosunu açıkladı. Dün çok iyi bir bilanço açıkladı Şişecam ve Şeker Yatırım şişede hedef fiyatını 44.40 liraya yükseltti 31,5 liradan ve al tavsiyesini korudu. Coca-Cola İçecek de bilançosunu açıkladı. Orada da Şeker Yatırım hedef fiyatını 199.80 liradan 247,20 liraya çıkardı ve al tavsiyesi yaptı. Ziraat Yatırım ise bilançosunu geçen hafta açıklayan Tekfen Holding'de hedef fiyatını 38,90 liraya yükseltti ve ekle tavsiyesini korudu. Bir de Ak Yatırım'ın bir tavsiyesi var. Yapı Kredi'de hedef fiyatını 11,5 liraya yükseltti ve tavsiyesini endeks üzeri getiriden nötre indirdi. Bu arada hisse senetleri demişken bu kanalda 2 hafta önce başlattım. Küçük yatırımcı anketinde hatırlatmak istiyorum. En beğendiğiniz hisse senedini soruyorum. En beğendiğiniz şirketi soruyorum, Türk şirketini. En beğendiğiniz yatırım enstrümanını soruyorum ve en beğendiğiniz varsa tabii ki kripto parayı soruyorum. Boş geçebilirsiniz yoksa. YouTube'un dışında yaptım bu anketi çünkü YouTube'daki anketlerde seçenek sayısı sınırı var. Google Forms'ta açtığım bir anket. Linki videonun açıklama bölümünde tıklayıp doldurursanız 4 kısa soru çok sevinirim. Bu anketinde işte küçük yatırımcıların en beğendikleri konusunda fikir vereceğini düşünüyorum. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.